Arkadaşlar, benim tarafımdan hazırlanan VIP yayınlarının föylerinden bir etkinlikle yola devam edeceğiz. Haydi başlayalım bakalım. Şimdi demiş ki aşağıda verilen harita üzerinden sorulardan hangisinin doğrunun hangisinin yanlış olduğunu bizden istemişler. Beraber bakalım. Bir numaralı alandaki akarsuların rejimleri düzenlidir demiş. Şimdi haritaya geçmeden önce biz ne biliyoruz arkadaşlarım? Eğer bir yerde rejimleri düzenli olmasını istiyorsak dünyada iki yerde rejimleri düzenli akarsular vardı. Birincisi ekvatoral iklimin oluşturduğu yerdeki akarsular. Bir diğeri ise arkadaşlarım ılıman okyanusal iklimin hakim olduğu yerlerde. Ve o zaman baktığımızda bir numaralı yer nerede yer alıyor? Ekvator üzerinde yer alıyor. Ki bu bir numaralı yeri lütfen unutmayın. Biz buraya Kongo Havzası diyoruz. Kongo Havzası ekvator üzerinde yer alıyorsa yıl boyunca bunların yağış rejimleri düzenli mi olacaktır? Evet, o zaman bir numaralı yere biz doğru diyoruz. Geldik 2 numaralı yere. 2 numaralı alanda yer alan akarsuların en fazla suyu kış mevsiminde taşır demiş arkadaşlar. Şimdi bakalım 2 numara nerede? 2 numara şu bölgede yer alıyor. Bu bölge bizim için şöyle bir yuvarlak için alırsam lütfen sizler de bunun notlarınızı ekleyin. Burası bizim için muson bölgesi. Bakın muson bölgesi. Ve bu muson bölgesinde arkadaşlarım en fazla yağışı ne zaman alacaktır? Yazın alacaktır. Bakın burası yaz musonu ve yağışı oluyor. Haydi beraber bir not alalım mı? Yazın yağış alan iklimler kimler? Biz bunları SMS diye kodluyoruz. Savan iklimi, muson iklimi ve sert karasal iklim. Bu üç iklim arkadaşlar yağışlarını yaz mevsiminde alıyor. 2 numaralı olan yerde ne var? Muson var. O zaman burada hangi yağışlar olacak? Yaz yağışları olmuş olacak. Soru da öncülde bize kış mevsimi demiş. Bu yüzden burası bizim için yanlış olacak. 3 numaralı alanda demiş yer alan akarsuların aşağı kesimde debi düşüktür. Şimdi bakın haritaya geçmeden önce bir akarsuyun aşağı kısmı denildiği zaman aklımıza ne gelecekti? Hemen bakın şurada yapalım. Şöyle yapalım hatta daha doğrusu. Bizim için akarsularımız şöyle bir yerde akıyor. Akarsunun şu doğduğu yere biz ne diyoruz? Burası akarsuların kaynak kısmı arkadaşlar. Akarsuların denize kavuştuğu şu kısma biz ne diyoruz? Burası ağız kısmı. İşte bu ağız kısmını biz aşağı çığır ya da mecra ismini veriyoruz. Bu kaynak kısmına ne diyoruz? Yukarı çığır diyoruz arkadaşlarım. Yukarı çığır ismini veriyoruz. Yani kaynak kısmından alıyor, geliyor burada denize dökülüyor. Şimdi baktığımızda sorumuza geçtiğimizde Hemen şöyle biraz daha dengeleyelim bunu. Ne demiş? 3 numaralı yer. Bakıyorum 3 numaralı yer neresi? Bakın burası. Bunun da ismini unutmayın lütfen. Burası da bizim için nedir? Amazon havzası arkadaşlarım. Demiş ki 3 numaralı yer alan akarsunun aşağı kesiminde debi düşüktür demiş. O zaman bizim için denize döküldüğü yerde debinin yüksek olması lazım. Düşük olmaması gerekiyor. O zaman bu yanlıştır. 4 numaralıya geldik. 4 numaralı alanda yer alan akarsuların rejimi düzensizdir. Şimdi bakalım bizim için ekvatoral bölge ve ılıman okyanusal iklimin olduğu yerlerde rejim düzenliydi. Bunun dışında olan yerlerde rejim düzensiz olacak. Baktığımızda 4 numaralı yer harita üzerinde nerede? Asya'da mı? Hatırlayın bizim Türkler Asya'dan Anadolu'ya göçmelerinin sebebi neydi? Burası yazları sıcak, kışları kurak geçiyor. Pardon, yazları çok sıcak ve kurak geçiyordu. Kışları çok yağışlı geçiyordu. Burada belli bir yağış rejimi yok. Bu yüzden düzensizlik olacak. O zaman baktığımızda düzensiz demiş. Bizim için doğru olacaktı. 5 numara. Bakın 5 numara burası. Burada hangi akarsular var? Bakın buradan geliyor Obi. İsimlerini yazalım, sizler de bilin. Burası bizim için Yenisey ve buradan akansa arkadaşlar Lena. Obi, Yenisey, Lena. Bunlar baktığımızda yukarıya denize doğru akıyor. Bu denize boşaldığı yere biz aşağı çığır diyorduk. Bu akarsular kutuplara yakın mı? Kutuplara yakın. O zaman bu akarsularda donmalar meydana gelir mi? Gelir. Bakın demiş ki aşağı kesimde donma olayı görülür. Aşağı kesim neydi? Akarsuların denize kavuştuğu yer. Obi, Yenisey, Lena denize kavuşuyor mu? Kavuşuyor. Burası kutuplara yakın mı? Kutuplara yakın. O zaman buralar donma olayı görülür mü? Görülür. O zaman bu da bizim için doğru olacak. 6 numaraya geldiğimizde 6 numaralı alandaki akarsuların rejimleri düzenlidir demiş. Bakın tekrar soru birinci öncülümüze geldiğimizde ekvator ve ılıman okyanusu olacaktı. 1. Amazon Havzası ve Kongo Havzası'nda rejimler düzenliydi. Bir yer nasıl olacaktı? Batı Avrupa'nın ılıman okyanusal iklimin görüldüğü yer olacaktı. Burada da rejimler düzenliydi. Lütfen unutmayalım. Burası Batı Avrupa arkadaşlar. Burada hangi iklim görülür? Burada görülen iklim ılıman okyanusal iklim görülür. Lütfen unutmayın. Yani doğrudur. Son 7 numaralı alandaki akarsu karma rejimlidir. Baktığımızda 7 numara burada, onu mavi kalemle yapalım. Biz dedik ki karma rejimli akarsuların 1. Boyları neydi abi bunların? Karma rejimli akarsuların boyları uzundu. 2. Bunlar da farklı iklimlerden geçiyordu değil mi? Farklı iklimlerden geçiyordu. Bakalım buradan Nil geliyor. Savan ikliminden geldi. Çöl ikliminden geçti. Kıyıda çok da az olsa bir Akdeniz iklimi görüyor. Bakın farklı iklimler görüyorsa o zaman farklı iklimlerin oluşturduğu özellikten dolayı burada bir karma rejimi olacaktır. O zaman bu da bizim için doğrudur. Paraf yayının VIP yayınlarından arkadaşlar bir etkinlikte umarım etkili olmuştur. Hadi Allah'a emanet.